Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde sağlıklı fıstık ezmesi yapımını göstermek istiyorum. Açıkçası benim de ikinci defa evde yapışım. İlk yapışımın da üzerinden çok uzun bir zaman geçti. Umarım sizinle birlikte güzel bir tarif olur ve tutturabiliriz. Tutturabilirsem şu anda izliyorsunuzdur. Çok içime sinen <laughs> gibi olmadıysa bu video zaten karşınıza hiç çıkmamıştır. Öncelikle kavrulmuş yedi yüz gram kadar şöyle bir yer fıstığı aldım. Bu yer fıstığımızın hem daha iyi ayıklanabilmesi, bu üzerindeki kabuklarından kurtulabilmesi, hem de o içerisindeki yağın sıcaklıkla bir tık daha meydana çıkması için böyle bir yedi, sekiz, on dakika kadar fırına atıyorum. Fırınımı yaklaşık yüz seksen iki yüz derece arasında ayarladım. Şu şekilde fıstığımı döküyorum. Bunu bu şekilde ben şimdi fırına atıyorum. Bir sekiz on dakika sonra fıstıklarımızı çıkarıp güzelce ayıklayıp daha sonra rondodan güzel bir şekilde çekip fıstık ezmemizi, ev yapımı tamamen şekersiz sağlıklı fıstık ezmemizi yapmaya çalışacağız. O zaman fırına gidelim. Evet, fıstıklarımı çıkardım. Ev mis gibi fıstık koktu. Hatta bir hata yaptığımı düşünüyorum. Ben orta göze koymuştum önce tepsimi. Sonra dedim ki en üste koyayım dedim. Daha yakın olsun <laughs> yukarıya. O kadar yukarıya yakın yapmamanızı öneririm. Köşelerindekiler mesela şöyle söyleyeyim, hafiften fazla kızarmıştı. Ama şu an o kadar sıcak ki elimi yakıyor. Şöyle hafiften bir soğuğu çıktı. Ben onları soyacağım. Zaten şöyle yapınca bile bakar mısınız? Hemen dökülüyor kabukları. Biraz soğuğu çıkıp soyduktan sonra çekme aşamasında bir arada olacağız. İnşallah su gibi efsane kıvamlı evde fıstık ezmemizi yapabiliriz. Böylece dışarıdan içerisinde şeker var mı yok mu hesabı yapmadan çok sağlıklı fıstık ezmelerimiz olacak. Oh, çok sıcak şu an. Şu an çok sıcak. Gerçekten elimi yakıyor. Hemen yapmak istiyorum. Tabii sizin için zaman çok hızlı geçmiş olacak. Ben azıcık bunun soğuğun çıkmasını bekleyeyim. Çok da soğumadan, çünkü ne kadar sıcak bızlatırsak o kadar iyi yağı da çıkıyor. Ee, o dengeyi umarım tutturabiliriz. Görüşmek üzere. Evet, şöyle göstereyim. Fıstıklarımı ayıkladım. Çok da uzun sürmedi. Demek ki fıstık ayıklamanın en püf noktası buymuş dedim. Daha öncesinde bir kere yaptığımda tavada ısıtmıştım. Tavada sanırım hepsini çok eşit ısıtamamıştım. Alt daha ısındığı için hemen altını kapatmıştım ama üstü o kadar ısınmadığı için bazıları zorlamıştı. Ama buna şöyle bakarsanız yani yüzde doksan dokuzu neredeyse soyuldu. Birkaç tanesine yapışık kaldı. O kadar da benim için hiçbir sorun değil. Bundan daha soyulmamışını da yapmıştım çünkü. Şimdi bunları hemen robotumuzda bızbızlatacağız. Ondan sonra su gibi akışkan bir kıvam elde etmeyi ümit ediyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Hepsini bir seferde koymayacağız. Nedeni de şu, makinemiz çok zorlanmasın diye. Aslında bunun yani bin beş yüzlük, bin beş yüz milimlik bir haznesi var. E, fakat burada yedi yüz gram var. üç yüz elli üç yüz elli gram olarak ayrıştırmayı düşünüyorum. Bakacağım. Az olursa biraz daha üstüne eklerim. Biraz fazla çalıştıracağımız için motor zarar görsün istemem dediğim gibi. Ya öyle dedim ama neredeyse yarısı olunca açıkçası doldurdum. Çünkü haznesi bin beş yüz yedi yüz elli gram kadar da oldu. yedi yüz elli milim kadar da oldu. Çok pardon. Zaten içerisinde yedi yüz gram vardı. Bakalım nasıl oldu. Şu an için daha kıvamı çok katı. Ama biraz yağları çıkmaya başladı. Çünkü köşeler yapışıyor. Sonunda oldu. Gerçekten bir an hiç yapamayacağım zannettim. on dakikaya yakındır böyle beklete beklete çekiyorum. Motoru ısındığı için belki de çok kuvvetli bir motoru var. Çok daha küçük olan makinelerde bu sürecin daha hızlı ilerlediğini düşünüyorum. Çünkü farkındaysanız yedi yüz elli milimde olan şey beş yüz milime kadar düştü. iki yüz elli milim bir form kaybetmiş oldu çekilirken. Öyle de olunca boşluk çok arttı. Hmm, sanırım bıçağın değdiği yer daha azaldı. Ama şükürler olsun o akışkan kıvamı elde edebildim. İçerisine hiçbir şekilde bir şey koymadan tamamen fıstığın kendi yağıyla elde ettiğim formu göstermek istiyorum size. Size şöyle göstermek istiyorum. Bence en önemlisi evde tamamen kendimizin yapmış olması. İçerisine hiçbir katkı maddesi girmediğini, içerisine hiçbir şekilde dışarıdan bir şeker girmediğini, ekstrem bir yağ koymadığımızı biliyoruz. Ve bu da doğal olarak çok daha sağlıklı olduğunu bildiğimiz için rahatlıkla günde iki tatlı kaşığı benim yiyebileceğim maksimum. Ama tabii ki doktoruma sorarak. Fıstık ezmesini yaparken en çok dikkatimi çeken şey şu oldu. O kadar yağlı bir görüntüsü var ki şu an hani bunu böyle pırıl pırıl parlıyor. Dedim ki nasıl ya, bu kadar fıstığın içerisinde yağ mı varmış? <laughs> Gerçekten kuru yemişleri bazen ara öğünlerimizde çok azmış gibi geliyor. İşte üç tane, dört tane yeri geliyor. Boyutuna göre, yediğimiz şeye göre yedi sekiz tane. Ya bu da çok az diyorum içimden. Ama içerisindeki şu yağı görünce diyetisyenime hak veriyorum bir daha.
Dibinde daha çok var senin ama süzeceğim şimdi. yedi yüz gramdan çıkan şöyle bir tam beş yüz milimlik kavanozun bir de dört yüz milimlik bir kavanozun yarısına kadar dolmuş oldu. Bence gayet bereketli çıktı. Ama aslında fıstıklar böyle üst üsteyken yaptığımız zaman koca bir tepsiyi dolduruyor. Ve çıkan bu kadar mı diyorsunuz? Ama çok bereketli olacağına inanıyorum. Çünkü çok fazla yiyemiyoruz zaten. Maksimum günde o öğününüzde varsa iki tatlı kaşığı kadar tüketiyorum ben. İçerisine hiçbir şekilde şeker, pekmez, bal koymadım. Ballı, pekmezli sevip yapanlar da varmış. İnternetteki tariflerde onları da gördüm. Bana kalırsa bu şekilde muhafaza etmek daha iyi. İçerisine koyacaksanız bal, işte onun ne içerisine katacaksanız onun üzerine de gezdirebilirsiniz. Ya da yaptığınızın şu yarısını ballı, pekmezle karıştırabilirsiniz. Tabii onların ölçüsünü de çok çok fazla abartmadan, içerisindeki şeker oranını çok yükseltmeden yapsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Açıkçası benim için çok farklı bir video içeriğiydi. Açılar, yapmaya çalışmalar, yaparken videonun kapanması, belleğin dolması, o açıları tekrardan ayarlayamamak benim için çok zordu. Ama beğendiyseniz yine bu şekilde tarifler deneriz. Sağlıklı tarifler yapmaya çalışırım. Mutfakta çok çok iyi olduğumu hiçbir zaman iddia etmedim. O yüzden mutfak konusunda çok harikulade şeyler size sunabilir miyim bilmiyorum. Deneyeceğiz, birlikte öğreneceğiz. Kilo verme sürecini nasıl birlikte götürüyorsak bu sağlıklı beslenme şeylerini birlikte yapabiliriz diye düşünüyorum. Bugün inşallah bu videom çok uzun olmamıştır diye ümit ediyorum. Ve fıstık ezmelerimle size iyi akşamlar diliyorum. Tripod'dan çıkardım telefonu, zangır zangır sallanıyor ben masaya vurdukça. O yüzden videonun kalitesine değil içeriğine önem verelim. İnşallah sizler de yaparsınız. Yaparsanız Büşra Yıldızca etiketiyle beni etiketlerseniz çok sevinirim. D M olarak gönderirseniz de çok sevinirim. Siz lezzetini nasıl buldunuz? Deneyiminiz nasıldı? Onu da öğrenmek istiyorum. Ama şunu söylemem gerekiyor. Makine çok ısınıyor arkadaşlar. Makinenizi çok ısıtmayın. Şu an böyle bakıyorum. Gayet ısınmış. O da zaten çok çalışmaya alışkın olmadığı için <laughs> makine de şu an şaşırdı. Ne yapıyoruz biz? Normalde iki bız bız soğan maksimum yapıyorum. Hatta yemeklerimi tek kişilik yaptığı için büyük ihtimalle böyle bu el çekçekleriyle yapıyorum genel itibariyle. Makinemi çok yormuyorum. Makinem de ablamın hediyesi. Çok teşekkür ederim buradan da tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız ve bana nasıl içerikler istediğinize dair yorumlar bırakırsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.